Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz gibi mini notebook'umuzu söküp parçalayıp içerisinden çıkan malzemelere bakacağız. Hatırlarsanız 3 ay önceki attığım videomda sökelim mi yoksa dursun mu diye sizlere sormuştum. Çok teşekkür ederim bütün yorum yazan ve cevap veren arkadaşlarımıza. Çoğu abonemizin vermiş olduğu tepki sök gitsin, içerisindekilere bakalım, içerisinden neler çıkacak diye, kullanıp bir işine yaramaz diye epey bir yorum gelmişti. Tuşları yok zaten gerçekten arkadaşlar. Bataryası da yok ve çalıştırmıştık, videoda da göstermiştik. Pek bir işe yarayacağını söyleyemem aslında. En azından merak eden arkadaşlarımız için sökelim bakalım içerisinden neler çıkacak. Öncelikle şu arkasındaki vidaları hepsini bir sökelim. Önce klavyesini alalım arkadaşlar. Evet. Klavyenin data kablosu burada arkadaşlar. Klavyeyi ayırdık. Şurada bir vida daha var. Bir tane de şurada var. Mousepad'imiz de burada. Şurada iki adet hoparlör var arkadaşlar. Ufak, mini. Bir tane de şurada var. İki adet mini bilgisayar hoparlörü var arkadaşlar. Mini notebook hoparlörü. Şu vidaları da alalım. Muhtemelen işlemcisi veya RAM'i. Bu RAM herhalde arkadaşlar.
Anakartımızın üzerinde 2 adet USB girişi var. Ethernet girişi var. Bir tane de burada var USB girişimiz. Stereo girişlerimiz var. DC 12 volt kendiliğinden geldi. Evet. Ekranımızı da sökelim. Plastik çerçevesi. Evet arkadaşlar, bu sökmüş olduğumuz minik kartta Wi-Fi çekmesini sağlıyor arkadaşlar. Kablosuz internet erişimi için. Daha önce bir laptopum vardı, onu sökmüştüm. Oradan biliyorum. LCD panelimiz. Evet arkadaşlar, LCD panelimizi de söktük. İçerisinde başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mini notebook'umuzu söktük ve plastik aksamını ayırdık. İçerisinden neler çıktı arkadaşlar? Bir adet LCD paneli çıktı ekranı. 2 adet minik notebook hoparlörü çıktı. Bir adet DC 12 volt girişi jack ve içerisinden bir adet RAM çıktı arkadaşlar. Bir adet Wi-Fi'sini sağlayan, yani internet çekim gücünü sağlayan, kablosuz internet erişimini sağlayan Wi-Fi çıktı. Klavyesi burada arkadaşlar. Mousepad'i burada. Evet arkadaşlar, mini notebook'umuzun içerisinden çıkanlar da bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir ve merak eden abonelerimize de vermiş olduğumuz sözümüzü tutmuş olalım. Evet arkadaşlar, sökmüş olduğumuz LCD panele artı eksi 12 volt vereceğim. Şuradaki kırmızı ve siyah uçlarından. Buraya bir artı 12 volt vereceğim arkadaşlar. Bakalım ne gibi bir değişiklik olacak. Görmüş olduğunuz gibi LCD ekran panelinin LED ışıkları yanacak arkadaşlar. Işıkları kapatalım, daha iyi görelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi LCD LED panelimizin 12 volt verdiğimizde ekranın ışıklarının yandığını göreceksiniz. Bu LED aydınlatma sayesinde buradan alttaki data kablosundan veriler ekrana yansıdığında net bir şekilde okumamızı sağlıyor. Ekranın içerisinde sökelim mi arkadaşlar? Ekranın içinde neler var bakalım.
Evet arkadaşlar, ekranımızın ilk katmanı en ön yüzeyi. Ekranımızın en alt sac olan kısmı ve ekranımızın ikinci ve üçüncü katmanı arkadaşlar. Ve en son katmanı şu. Evet arkadaşlar. Şurada başka var mı katman? Var. Şöyle bir katman daha var. Ve evet, şurada görmüş olduğunuz gibi az önce 12 volt verdiğimizde yanan ledlerimiz var arkadaşlar. Bu da son katmanı. Ekranımız 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 katmandan oluşuyor arkadaşlar. Evet, şu 12 volt ledimizi deneyelim. Kırmızısı artı, siyahı eksi. Evet arkadaşlar, ledlerin ufak olmasına rağmen çok güzel ışığı var. Karanlıkta bakalım. Evet. Gayet güzel bir aydınlatması var. Evet arkadaşlar, notebook'umuzun ekranı, LCD ekranının içerisinden çıkan parçalar ve ledimiz de bu şekildeydi. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve paylaşmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.